Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz değil mi? Ne zaman?
Evet, bekleyelim.
Teşekkür ederim. Oo, Nasılsın?
Nasılsın, iyi misin? Bizim merkezimiz burada.
Zeytinburnu'nun sonuçları nasıl?
İyi.
Kazanıyoruz.
40 yıldır buradayım.
Başkanım yine.
Bulduk.
Buyurun.
Diğer arkadaşlar geçsin. Evet, standa geçiyoruz bizim arkadaşlar.
Başkan merhaba.
Merhaba.
Özgür Başkan hoş geldin.
Dem olarak size vereceğiz ama ırkçılık yapmayın. Antalya'da Afyon gibi. Biz dem olarak size çalışıyoruz ama siz ırkçılık yapıyorsunuz.
Bir şey söyleyeyim.
Başkanım,
Estağfurullah, bizde öyle bir şey olmaz.
Belediyelerimizin kapısı herkese açık. Seviyoruz.
Biz
ırkçılığa karşıyız.
Orayla ilgili gereken açıklamayı yaptık.
Hepimiz öyleyiz. Hiç sıkıntı yok.
Şöyle sizden rica edeyim. Dükkanlara girdiğimizde dükkan önlerini kapatmazsak çok iyi olur. Şimdi tek almayalım.
Merhaba, nasılsınız? Saygılar, hürmetler. Neresindensiniz? Sen? Abi. Kangal, ben de Zaralıyım.
Senin için geldim bak, senin için hastayım yatacağım.
Gel bir sarılayım sana. Canım anam, sağ olasın.
İnşallah kazanırım.
Hep beraber kazanacağız. Bak ilçe başkanımızla tanışıyoruz.
Merhaba teyzeciğim, nasılsın?
Bak da belediye başkan adayım.
Yolda kaldım, bekleyeyim. Çabuk gelin.
Teyzemizi Hadi
Geliyoruz, geliyoruz. Az kaldı. Bir hafta sonra tamam.
İnşallah.
Dayı hoş geldin.
Onur Başkanım.
Fatih arkadaşlar
Kolay gelsin. Dostlar kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Nerede oturuyorsunuz? Zeytinburnu. Zeytinburnu Belediye Başkan adayımız. Sizin gibi genç, güler yüzlü, dinamik, enerjik şehir plancısı. Ne yapacağız? Değiştirelim mi burada bu dönemi?
İyi günler efendim.
Gidelim. Zeytinburnu'na genç, güler yüzlü bir belediye başkan adayımız var. Şehir plancısı. Buranın en büyük sorunu kentsel dönüşüm. Onu da ancak bir şehir plancısı çözer dedi.
Ben mükemmel Adana'da, ben burada kullanamıyorum.
Öyle mi?
<laughs> O yüzden onu kullanmıyorum.
Abimden sözünü aldık.
Kafam rahat yani.
Sen de git Adana'ya Zeydan Karalar'a oyu ver gel ya.
Aynen öyle ya. Merhabalar.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasılsınız? Özgür Çelik, CHP İstanbul İl Başkanı.
Ya Allah ya bismillah inşallah.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Burada mı oturuyorsunuz? Onur Bey'le tanışıyoruz. İşlerin olsun. Çok kalabalıksın, fazla meşgul etmeyelim.
Ne hakkı var, ne bir şey var.
Hüseyin abicim geçecek misin?
İçeri girerlerse.
Buyurun. Buyurun. Nasıl gidiyor? Nerede oturuyorsun? Bahçelerde.
Oy kullanacak mısın?
Evet, 19 yaşında.
Gülizar Hanım'a oy versin.
Bahçelievlere bak, bir inşaat mühendisi, eski milletvekili.
Evet.
Çok kıymetli bir hanımefendi adayımız var.
Evet, biliyoruz.
Ona desteklerini bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hemşerimiz daha
Neresinde oturuyorsun?
Ben UEFA Kupası'nın az yukarısında.
Tamam, komşuyuz.
Caddesi.
Bu akşam yemek iftarları var, biz de davetliyiz. Ben de geliyorum.
Süper, tamam. Emine Hanım'a destekleri bekliyoruz. Merhaba, nasılsınız? Saygılar, hürmetler, nasıl gidiyor?
Çok güzel bir şekilde sizi takip ediyoruz.
Yüreğinize sağlık.
İnşallah Şey olur artık.
Hep beraber başaracağız.
Başaracağız.
Merhabalar, nasılsınız?
Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Zeytinburnu Belediye Başkan adayımız.
Yapabilir miyim?
Harikasınız. Onur Bey'i bütün komşulara şöyle anlatalım. Genç, dinamik, güler yüzlü, şehir plancısı. Zeytinburnu'nun en önemli sorunlarından bir tanesi kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümü de ancak bir şehir plancısı yapabilir. Burayı dönüştürebilir. Hem gençliği var, hem güler yüzlü, hem enerjisi yüksek. Dolayısıyla bütün komşulara bu yönüyle anlatmak lazım.
Anlatırız.
Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben zaten oyunuzu verdiğinizi gözlerinizden anladığım için komşulara anlatın dedim. Normalde gidip oy istiyorum.
Biz de sizi davet ettik eczaneye. Herkesi davet ettik.
Saygılar efendim. Sağ olun. Onur duyduk.
İyi günler diliyoruz.
Onur duyduk. Görüşmek üzere. Güzel olacak. Burada mı oturuyorsunuz? Yok. Nerede? Küçükçekmece. Kemal Çebi'den memnun musunuz? Harikasınız. Görüşmek üzere.
Ben geçen geldiğimde yine sen bunlarla uğraşıyordun. Bitmiyor mu?
Maalesef.
Abi spotlar bozuluyor ara sıra.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı Onur Soytürk esnaf ziyareti yapıyorlar.
Merhaba. Tamam, artık yapacak bir şey yok.
Son dükkanımız.
Orada toplu fotoğraf
Merhabalar.
Rıfat Bey nerede? Rıfat Bey.
Ulan bir Malatyalı bana
Nerede oturuyorsunuz?
İki.
Bağcılar'da. Ben şimdi demin Bağcılar'dan geliyorum. Orada bir saha çalışmamız vardı. Sabah Esenler'deydik. Esenler, Bağcılar, şimdi Zeytinburnu'ndayız. Zeytinburnu Belediye Başkan adayımız Onur Soytürk. Şimdi birincisi şu, hani belli özelliklerinin de Zeytinburnu'lular tarafından bilinmesi gerekiyor. Şehir plancısı, genç, dinamik, enerjik, güler yüzlü. Ekrem Bey'le beraber çalıştı uzun süre. Dolayısıyla çok ciddi bir belediyecilik ve yerel yönetimler deneyimi de var. Şimdi bazen genç olur, birisi tecrübesi yoktur. Tecrübesi vardır, enerjisi kalmamıştır. Onur Bey hem genç hem yerel yönetimler konusunda deneyimli bir arkadaşımız. Buranın çok önemli kentsel dönüşüm sorunları, yeşil alan sorunları, otopark sorunları var. Hepsini çözebilecek bir planlamacı yani. Onu size emanet etmeye geldim. Bekliyoruz ama destekleri.
Bol şans.
Biraz düşün ama o zaman.
Düşünüyorum net düşünüyorum.
Tamam. Gerçekten önemli işler yapabilecek bir arkadaşımız. Birkaç cümleyle de o kendisini ifade etsin.
Değişim gerekiyor. Önce siyasette, sonra Zeytinburnu'nda.
Katılıyorum.
Eyvallah. Değişim.
Konusunda bakacağız yani.
Tamam, beni takip ediyor musunuz sosyal medyada?
Yok, takip etmiyorum ama reklamlarınız çıkıyor karşıma.
Öyle mi? Instagram'dan özellikle Onur Soytürk CHP hesabımı takip ederseniz orada çok fazla videomuz var. Özellikle kentsel dönüşüm ve Zeytinburnu sorunları üzerine. Belki size ulaşmama, fikir verme anlamında katkısı olur. Oradan eğer bir mesajınız olursa yazarsanız da doğrudan ben kendim cevaplıyorum bütün soruları. Cep telefonum da burada var. Memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Emeklisin.
Emekliyim, yaşa dayandım. Nerede çalışıyorum? Ancak köye kadar geldim.
Memleket nere?
Karadeniz.
Neresinden?
Giresun.
Harika.
Ha. İmamoğlu'na yakın.
Harika. İmamoğlu'yla aramız nasıl?
Aram iyi.
Destekliyoruz.
Tabii destekliyorum.
Yüreğine sağlık. Emeklilerle ilgili çok önemli işler yapıyoruz.
İmamoğlu'nu destekleyeyim artık daha. Başka destekleyecek adam yok.
Ekrem Başkan 1 Nisan'dan sonra emeklilerle ilgili çok önemli destekler sağlıyor. Şimdi bir eve bir tane emekli maaşı giriyorsa...
Danışayım ben onu.
Tamam, şöyle bak. Sana ne yapacağını bil ama. Bir eve bir tane emekli maaşı giriyorsa o eve yıllık 10 bin lira pazar desteği sağlayacağız.
İnşallah, inşallah.
İki. Eğer kentsel dönüşümle ilgili bina afete dayanıklı değilse kentsel dönüşümde kentsel dönüşümün %65'ini büyükşehir karşılayacak.
Daire de verecek.
Daireyi veremez şimdi. Dur.
Ben kirada oturuyorum.
Kiracıysan kiracılara özel destekler var zaten.
Olacak o iş,
Pazar desteği, ulaşım desteği, bunların hepsini sağlayacağız. Tamam mı?
Toprağım, ben kirada oturuyorum ya.
Tamam.
Bir daire balıyor bu.
Tamam.
Değil mi?
Emeklilerle ilgili çok özel çalışmalarımız geliyor. Hiç merak etme. Tamam mı? Saygılar ablacığım.
Yapta kalmaz inşallah bunlar.
İnşallah. Altta kalmaz ya.
Hiç merak etmeyin, halledeceğiz.
Yönetilecek. Zeytinburnu onurla yönetilecek. Zeytinburnu onurla yönetilecek. Onur Başkan'la tam yol ileri. Onur Başkan'la tam yol ileri.
Ziyarete okul önleri çok önemli.
Tamam.
Çünkü o kadar kuyruklar var televizyon arkasında.
Haydi bakalım.
Özgür Başkanım.
Ev ziyareti.
Bir dakika, minik bir açıklama alalım efendim. Zeytinburnu'na esnaf ziyareti yaptınız. İlgi alaka var, neler söyleyeceksiniz?
Evet, Zeytinburnu'ndayız. Zeytinburnu İlçe Başkanımız Metin Doğan'la, il yöneticimizle, Zeytinburnu Belediye Başkan adayımız Onur Soytürk'le esnaflarımızı ziyaret ettik. Komşularımızı selamladık. Zeytinburnu'nda Onur Başkan'a yönelik çok güçlü bir ilgi var. Onur Başkan hem şehir plancısı, aynı zamanda Aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizde 2019-2024 yılları arasında çok önemli görevler yaptı. Hem şehir plancısı hem yerel yönetimler deneyimi var. Hem deneyimli hem genç bir arkadaşımız. Bazen genç olur aday, tecrübesi olmaz, tecrübeli olur, enerjisi azalmıştır. Onur Soytürk Başkanımız hem gençliğiyle hem tecrübesiyle hem deneyimiyle Zeytinburnu'nun çocukları için, gençleri için, kadınları için, emekçileri için, emeklileri için çok önemli çalışmalar yapacak. Kıymetli başkanım, yolunuz açık olsun, hayırlı olsun.
Onur Başkanla tam yol ileri. Onur Başkanla tam yol ileri. Onur Başkanla tam yol ileri.